Nilsu Berfin Aktaş ve Onur Seyit Yaran ikilisini bir araya getiren Saplantı dizisi oyuncuları bugün netleşti. İşte kadrodaki bomba isimler. Videoya başlamadan önce bu tarz yeni dizi haber videoları için Menes kanalımıza abone olmayı unutmayın. Star T V'de ekrana gelecek olan Saplantı dizisinin oyuncuları kimler? Bu videoda sizlerle paylaşacağız. Yaz Şarkısı dizisi kısa süren oyuncu Nilsu Berfin Aktaş'ın yeni dizisi belli oldu. Barış Arduç'un kadrodan ayrılması üzerine erkek başrol oyuncusu olarak Kardeşlerimin Yıldızı Onur Seyit Yaran ile görüşmeler sürüyor. Yaran'ın büyük ihtimalle Saplantı'nın başrol oyuncusu olacağı söyleniyor. O G M imzalı Saplantı dizisi yakında Star T V'de izleyicilerle buluşacak. Dizinin kadrosu şekillenmeye başladı. Senaryosu yenilenen Saplantı, Star T V'nin yeni sezondaki iddialı dizilerinin başında geliyor. Türkan Derya'nın yöneteceği, Aybike Ertürk'ün yazdığı dizide kardeşi Çisil'le beraber babası Önder'in baskıcı ortamında büyüyen Sabah ile Babür'ün olaylı aşk hikayesini çarpıcı bir dille ekrana aktaracak. Genç kuşağın gözde yıldızlarından Nilsu Berfin Aktaş'ın Sabah'a hayat vereceği dizide Babür için Onur Seyit Yaran'la görüşülüyor. Öte yandan dizinin kilit rollerinden Önder için ünlü aktör Erkan Petekkaya'nın adı geçiyor. Önder'in annesi usta oyuncu Hülya Darcan, Babür'ün eşi Simin'i Meltem Akçöl, Sabah'ın kardeşi Çisil'i ise Nazlı Çetin canlandıracak. Çetin son olarak Dönence dizisinde izleyici karşısına çıkmıştı. Saplantı dizisi için son hazırlıklar devam ediyor. Çekimler yakında başlıyor. Evet, Saplantı dizisini izleyecek misiniz? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Menes'in yeni videosunda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.